Bir devrimci vardı. Guevara, Che Guevara.
Anasının amı.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Lanet sıkıcı düğün aman sikim. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam, neden? Ne neden? Çağımızda evlilik... AYKUT ne var ağzında? Hocam AYKUT uçuyor. Salak salak konuşma be! darknessraven@yahoo.com crazyboy_AykutFeed ceza@hotmail.com Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com. Bu kadar. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Damadın dövüşünden bir çeyrek altın. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Yayına 30 saniye.
Ne?
Yayın.
Destur TV'den iyi akşam. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Jack, 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Halil abi.
Everybody wants your body, so let's jack.
AYKUT Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Hocam buldum hocam, Allah Allah. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil lan. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Bakamayacaksan niye doğurdun? Gerizekalı. Aptal salak kadın. Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana garazin mi var? Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış.
8 3 oradan 6 8.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği getiriyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz. Maddesel
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya.
AYKUT!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor? Tamam baba kapattım. Hayır bastı. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti? Niye çıkıyor bir şey?
Evet, başla.
Ana! Hocam! Hocam atamıyorum. Lan bok mu yedim ben? Kelloyu götüne sokarım. Peki Esra abla ben Nusret abiden yorum almak istiyorum. Nusret abi? Ya bence bir çay iç de bana kimse gelmedi daha. Beyefendi böyle bir model tercih eder miyiz? Bir baba soruyor kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben ya? Ha ha ha. Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Sevemedim kara göz.
Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya. Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya, mal mal. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam, o benim hayatımda.
Tabii. Matematik hocanı sikeyim.
Yes, okay. Alright.
Peki bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada 24. ayet. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptım lan. <laughs>
Depresyon.
Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldi siktim belamı. Vine çekeceğim sandınız değil mi? Ama bu sizin için bir teşekkür videosu. Beni böyle sevdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Hepsini tek tek giydim. <laughs> Buna değersiniz.
Ben bu parayı sen ne yaptın?
Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım valla.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim. Ne çekiyorsun lan?
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkeri Mark Murk mi?
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı kal şunu. Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkeri Mark Murk mi?
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru.
Kızım sen bir malsın ya, mal mal. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkeri Mark Murk mi?
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru.
Kızım sen bir malsın ya, mal mal.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkeri Mark Murk mi?
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru.
Kızım sen bir malsın ya, mal mal.
Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Selam anne, odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. İyi dersler.
Hayırlı dersler.
Hadi görüşürüz.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya. Anne bitti bitti. Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o. Ben çıkıyorum. Anne ben çıkıyorum.
Geç kalma.
Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun?
Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
Kanka 3 ne? 3 3. Oğlum 3 lan 3. Oğlum 3. soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin.
Oğlumuz ne işle meşgul?
Vine çekiyorum.
Vine derken?
Siz kızı başkasına verin.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Kadınlar.
Ay şekerim vallahi rahatladım.
Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Bravo. Ayağına nazar değmesin. Amına koyayım yavaş lan. Ha? Bana çay koy çay.
Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
We climbed the mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Bana para ver, bana para ver.
Kim geliyor tahtaya? AYKUT.
Ananın amı. Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağındaki bok bile görünür.
Ne oldu?
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Pokemon garı kaçıyor.
Evet şimdi de sıradaki şarkıyı sevip de ananızı... Şey ananıza gelsin.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü AYKUT Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Ne oluyor? Erkekler. Kadınlar.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
Birleşip Osmanlı ordusuna
Bir yerde ben örneğim. Oğlum bir dur ben vereceğim. Oğlum ne oldu? Herkes diyorsa Hemen hocam getiriyorum hocam.
Oğlum getir o telefonu buraya.
Telefon benim.
Buyurun hocam. Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan. Android'den Breakfast Dream Adventure indir oyna.
Birleşip Osmanlı ordusuna
Bir yerde ben örneğim. Oğlum bir dur ben vereceğim. Oğlum ne oldu? Herkes diyorsa Hemen hocam getiriyorum hocam.
Oğlum getir o telefonu buraya.
Telefon benim.
Buyurun hocam. Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan. Android'den Breakfast Dream Adventure indir oyna. Günaydın Halil Bey. Günaydın. Saçınız neden böyle? Götümden. Kameramıza göt dedi.